Neyse ışığı bir kapatayım.
Ne olabilir?
Işığı kapatalım, let's go diyelim, bir başlayalım ya. Let's go ya kardeşim. Gaza gelin lan hadi. Trio girmişiz zaten. Ya yok edeceğiz ya yok edeceğiz ya. Başka bir çaremiz yok. Hatta karşımızda Caitlyn ve pardon karşımızda Kai'Sa ve Blitzcrank ikilisi var. Tamam. Bitkinlikleri yok arkadaşlar. Sadece Kalkan ve Ignite almış çocuklar. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bunlar kardeşim çalda falan herhalde. Blitzcrank'in yerini gördük. Nerede o? Aa, bak flash atacak. Tamam. Katiyen bırakmayalım.
Lan!
Aa! Aa!
Hayattaki şansım ya valla.
Benim hayattaki şansım be oğlum.
Oğlum adam görüşten çıktı, tam E'ye atıyordum biliyor musun?
Ya aslında ben onu alırdım da. Bir tık sen de nasiplen istedim. Sonrasında nasiplenme istedim. <laughs> Bilemedim kardeşim. İki ikilemde kaldık da bu çocuk öldü.
Motorun da çok hızlı dönüyor lan Beko.
Bir o zaman patlattık kardeşim.
Öldünüz mü? Var mı flash'ın yok.
Ben ölmedim de. Hatta çok da iyi bir şey oldu valla.
Kötü değil bu arada.
Hı. Bayağı iyi.
Ben double buff aldım mı?
Aldım. Aldım. Almıyorum.
Nice.
<laughs> Vallahi ki. <laughs> Buse bana basarsa yerine.
Bekle kardeşim beni, ben geliyorum.
Gelme ya. Ben bir base'e gideceğim ben.
Tamam oğlum.
Ne kızma kardeşim, gank istemiyoruz dedik diye, Allah Allah.
Ya sabır ya.
<laughs> Allah Allah, istemiyorum lan senden gank.
Atmıyorum gank.
Lan o kadar dodge'lamaya çalıştık, dodge'layamadık.
Geliyorum. Lane'i hızlı itsene geliyorum. Görmedi herhalde ya.
Zannetmiyorum gördüğünü ya. Çok iyi. Nice. Güzel burst ha. Ultim var kanka, keseriz bunu.
At. Nice.
Yok at deme sana. <laughs> Sallamayacağım.
Allah Allah ya.
<laughs> At. <laughs> Ama sanki şey gibi oldu. <laughs> Ultim var keseriz. <laughs> Hani at demesi lazımmış gibi bir şey oldu.
<laughs>
Evet.
Bunlar ne yapıyor?
Oğlum oynasana.
Ulti geldi size.
Ya çocuk.
DC orada mıydı?
Hı hı. You big dump ya valla.
Kutusu ölmüştü diyenler var bir anda. Ama yine ölecek. Yine ölecek.
Neyse, Erol boka kullandılar. Boş yere kullandılar. Kanka Rengar'ın ultisi yok bu arada.
Çok iyi. Ejder'i oynayalım mı?
Bizim support iyi ya. Bekle geldim. Oyna başla.
Ben yalandan başladım.
Smite'im yok ama haberin olsun. Flash'ı yok bu adamın kanka.
Kaç saniye?
Adam flash yok. Pite sokmamamız lazım. Kennen ultisi de yok.
Tamam. <laughs> Söyleyeyim girmesin bir de.
Ha, şu çizgide yürürlerse direkt girebiliriz.
<laughs> Devam edebiliriz kanka, ben taşırım burayı. Saldın. Heh, tamam. Devam. <laughs> Ah be Emre. <laughs> Ejder'ini de almışız.
Evet.
Yanan ben oldum diyor. Güzel. Triple atmışız. Öv beni. <laughs> Emre bana işin içe sövüyor gibi hissediyorum ha.
Helal kardeşim. Atalım.
<laughs> Vallahi Emre yapıyor mu lan öyle bir şey?
Ne? Ne yapıyor muyum?
İşten içe sövüyormuşsun gibi hissettim bana.
Ya kardeşim sen niye böyle şeyler kuruyorsun kafanda? Şu adamları kesiyoruz bekle.
<laughs> Ben manitacılık oynuyorum Emre ile.
Gel şuraya.
Uzağım. Tamam, ben base'e gideceğim ya, beni bırakın. Item'ım bitti.
Oğlum, aa nasıl yapılıyordu lan o?
Kolektör bitti kardeşim. Ay. Mid'e gelmişler, geliyorum. Uzağız.
Ya kanka nefret ediyorum.
Bak bir kardeşim bu.
Benji ulti attı.
Bak bak izle. Aa, ben nasıl öldüm burada? Allah Allah. 3 item'ız. Şunu aldığım anda zaten tek atmaya başlayacağız. Zaten şu anda çok güzel bir hasar sağlıyoruz ama daha iyisini istiyorum ya. Oğlum bu çocuk ne yapıyor lan böyle değişik hareketler. Birisi önden dursa, önümde dursa var ya, yargı dağıtacağım valla.
Buradan çekebilir bu arada. Beko bir anda çekileceksin gibi hissettim ya.
İnşallah ben çekilmem, <laughs> sen çekil. Sen çekilirsin bro.
Allah.
Gördük onu. Ejder'e başlayalım, help mi atalım? Tamam, Ejder'e başlayalım.
Çok zor bu arada. Çık şuradan.
Kanka sağ.
Bunların birinin üzerine oynamamız lazım.
Biz şu an eksiyiz ve takımda front yok kanka ya. Front olmadığı için şu an çok sıkıntı yaşıyoruz.
Adam dibimde Beko başladı. Rengar'ın ultisi yok. Beko kendini baitletsene ya. Beko beni yediler.
Ben oynayacağım kanka. Bıraktım kanka konsolu. E kankacım ölür müsün artık? Konsolu bıraktım öleceksin diye. İmkanı yok lan. Kaç HP'ydi kanka o?
Yarı.
Nasıl yara lan? Bir HP değil mi?
Yani ultilik aslındaydı da ölmedi işte kardeşim.
Oha ya. Şaşırdım vallahi. Neyse enti. Şu item'ı alana kadar ben bir farm atayım. Bana mı geliyor? Bırak artık benim ya. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Tamamsınız. Çok iyisiniz helal. Bitmeyecek oyuna. Bence barona dönelim kanka. Aa öl lan. Ah öl. Aa oğlum kule bana bir tane vurdu. Ama neyse. Enti yapacak bir şey yok ama şu an çok güzel vuruyorum ya. Şu item'ı bir de aldık ya. GG vallahi oyun.
Gün ateşi nerede?
Buradayım kanka. <laughs> Buradayım, alabilirsin beni. İzmir'deyim.
O ya.
<laughs> Şurada alabilir miyim? <laughs>
Alabilirsin kardeşim.
İzin mi alacağız lan bir de? <laughs> Neyse.
Bekle lan beni.
Ya oğlum ya.
Ya it.
<laughs>
Allah'ım ya.
Oğlum inandın mı lan Emre? <laughs>
İnandım kardeşim, sana güvendik ya o kadar.
Bu hayatta kardeşim kimseye güvenmeyeceksin. Çocuğu gösterin lan bana. Uzaksın. Kediyi göreyim. Biri öldü. Ölmedi.
Kardeşim Allah'ın rızası için gelin lan.
<laughs> Baba Hakkari'desin, nasıl gelelim? Bir baronu alalım sensiz.
Ya. Don yanmasa hepsi ölecek kardeşim.
Neyse. Ah. Flash'ım olsaydı atacaktım da. Yokmuş. Abi alalım.
Kardeşim bize böyle sorakalar lazım ya işte.
Al kardeşim, ekle oynayın. Ben bir Zhonya alayım.
Ben ne çıksam acaba?
Ben şu Zhonya'yı alayım da öyle oynayalım. Bizimkiler sattı gibi kanka.
Ben de Zhonya aldım. Atsın ya, penta atacağım kanka. Pentamı çalma.
<laughs> Birini çaldılar ama.
Gel Beko.
Ne? Nereye? Nerede?
Ulaşı yok Veigar'ın. Oynayalım buraya. Ye kanka, sıkıntı yok.
Ultiledim. Tamam. Bence Baron go kanka.
Her Beko.
Baron'a girelim lan eşek. Ben tanklıyorum senin için.
Gerek yok kardeşim. Aras kargo.
<laughs> Onu da yemeseydim çok iyi olacaktı da. Şunu alalım. Bence patladı ejder. İstersen direkt de biter ya.
Patlatın kardeşim.
Biz mi alalım? Jungle bitmiş.
Kardeşim almamıza gerek yok ki şu anda.
Ama ben blue, bu ne bu? Mavi ejderi de istiyorum. Alın artık, geliyorum. Bak. Sayıyorum kardeşim. Killerimi çalmayın. Tamam, bu bir. Bizimki Allah'tan öldü.
Of.
Ulti alsam ölür mü direkt?
Aynen kardeşim.
Vallahi ölüyordu ha.
Aynen.
Vallahi ölüyordu lan, bir HP kaldı.
Hadi. <laughs> Öyle diyor hala ya.
<laughs> Gel lan, bir tane vuracağım sana bak. Tekleneyim. 3, 4, 5. Hasar testi. GG hocam be. Sen kaç kill aldın? Senle bir hemen yarışıyoruz. MVP kim oldu lan MVP? Sen olduysan sen bir tane kostüm atıyorum. Ben olduysam iki tane kostümünü alırım ama. <laughs> Allah'ım inşallah Emre olmamıştır ha.
Alır tamam.
<laughs> Yalan bu arada. Bakayım. Ona göre söyleyeyim.
Lan oğlum ne alaka sen aldın?
Aa, ben mi olmuş? Aha! Kardeşim iki tane <laughs> alabilir miyim acaba?
<laughs> Kardeşim.
Biliyordum benim olacağımı da.
Oğlum ben senden fazla kill almışım.
Bakayım. Oğlum 3'ün 5'in hesabını yapma lan eşek. Ben senden fazla da vurmamışım. Ben senden daha fazla tanklamışım bir kere, tamam mı?
Vurmamıştır evet. Allah Allah. İki kere ölmüşsün diye ya.
Ama bak benim 16 tane asistim varsa demek ki birileri çalmış. Oo, 38 amgaymış.
Kardeşim Katarina oynuyoruz.
Ben bilmem, 27 varmış, 19 varmış. Yüksek elo'da kardeşim. GG'ledik vallahi maçı. GG.